Artık her köşe başında bir güzellik salonu açılıyor. Özellikle güzellik salonu açmak isteyen sosyal medya fenomenleri arasında bir furya haline geldiğini söyleyelim. Şimdi durum böyleyken birkaç soru var akıllarımızda. Bu salonlar gerçekten çok mu kazandırıyor? Hangi işletmeler işlemleri yapıyorlar? Özellikle botoks, dolgu gibi sağlık hizmeti verilebilir mi? Tabii bunun karşılığında yönetmelik ne diyor? Güzellik Salonu İşletmecileri Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Ayşe Aydın'a sorduk. Yanıtlar.
İnternet fenomenlerinin yeni furyası güzellik salonu açmak. Birçokları lüks yaşamlarını sosyal medya üzerinde sergilerken bunu açtıkları güzellik salonlarından kazandıklarına bağlıyor. Peki bu durum ne kadar gerçeği yansıtıyor?
O hayatlara özenerek bunu hayali hüsrana uğramak demektir. Bu işte çok büyük paralar var diye zannederek mesleğe adım atan ki biz bir ayın içinde belki on on dört tane salon kapanışı yapıyoruz esnaf odamızda.
Uzmanlara göre güzellik salonlarının bu denli büyük bir gelir kaynağı olması mümkün değil. Ayrıca kozmetik işlemler başlı başına bir uzmanlık alanı.
Bir güzellik salonunda dolgu, botoks, e, P R P gibi işlemler yapılmaz. Kesinlikle yasaktır. E, sağlık hizmetidir. Bu işlemleri sadece hekim bizzat, estetik medikalciler, dermatologlar yapmak zorundadır.
Bu kurala uymayan işletmelere adli para cezasının yanı sıra hapis cezası da verilebiliyor.
Hiçbir belgesi yok. Instagram'da iş yeri açık adresi olmayan, vergisi olmayan, sadece danışmanım, yönlendirme yapıyorum ki bunlar da suç.
Salon tercihinde vatandaşların da seçici davranması önemli.
Güzellik salonlarında bir e, güzellik uzmanları çalıştığı zaman onların ustalık belgelerine, hijyen belgelerine, e, muhakkak bunlara e, gelen tüketicinin dikkat etmesi gerekiyor.
Güzellik salonu arayan kişiler sosyal medyadaki reklamlara kanıyor. Buradaki çoğu öncesi sonrası görselse gerçeği yansıtmıyor. Tüketiciyi yanıltıcı içeriklerle halkın sağlığı tehdit ediliyor.
Photoshop'lu öncesi sonrası resimler yasaktır, e, kullanılamaz.
Sosyal medyadaki cazip kampanyalara karşı da temkinli olunmalı.
Tüketiciyi yanıltan kesin çözümler, işte on iki seans bitiriyoruz, yok ömür boyu seans, böyle bir şey yok. Yani on iki bin lira olan bir hizmeti kalkıp iki bin liraya veremez, çok ciddi cezası vardır.